Tımarhanede bu hafta.
Nah düzeleceğiz. Aha. Bunu da çek.
Öylesine umut dolu olduğum bir haftada kim derdini deyip onların derdiyle dertleniyorum. Çünkü bu acıya yürek dayanmaz kardeşlerim. Bizim 600'e yakın vekil var biliyorsun. En zorlu işleri indirip kaldırmak. Bunun için de 110 bin liracık maaş alıyorlar. Eğer emeklilerse de 230 bin liracık alıyorlar. Bir de meclis lokantası var biliyorsun, 3 kuruşa yemek yenen. Gazeteci de soruyor. Diyor halk şu şekil düşünüyor. Yüzlerce vekil var. Ulan 3 kuruşa da yiyorsunuz. Bizim sırtımızdan besleniyorsunuz. Ayıp olmuyor mu? Aa yok diyor Numan Bey. Allah sizi inandırsın. Tek maaşla geçinen vekiller var.
Şimdi milletvekili arkadaşlarımız, öyle arkadaşlarımız var ki sadece bir tek maaşları var. Bu insanlar bütün masraflarını onun içerisinden kendileri yapıyorlar.
Allah'ın başka dert vermesin ya. Vallahi biliyor musun? Aa, şuradan şuraya için parçalandı. Yalnız inanır mısınız Numan Beyciğim? Tek asgari ücretle ya da emekli maaşıyla ayın sonunu ucu ucuna işte öyle denkleştirmeye çalışanlar var. Kimi denk de getiremiyor. Hazır söz ekonomiden açılmışken Merkez Bankası Yardımcısı Cevdet Akçay'dan söz edeyim ben size.
Politika faiz enflasyon linki kopmuş. Faiz kur linki kopmuş. Biz 7 aydır bu kopan linkleri tekrar ihdas ediyoruz.
O da okumuş adam, şey diyememiş, ekonominin ebesiyle derin münasebetlere girmişler. Onu toparlamaya çalışıyoruz. Bizden öncekiler enkaz devretmiş, biz de iplerin ucunu tutturmaya çalışıyoruz diyor. Ne dedin duymadım canım kardeşim. Yanlış kabloyu kim mi kesmiş? Vallahi ne bileyim, şöyle biri vardı.
Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. Sonra ne oldu?
Bu gitti, o geldi.
Yerimde duramıyorum, kıpır kıpır. Ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar.
Bu ikisi de gitti. Ne dedin duymadım. Ağanın eli öpülmez mi? Yok ya, ondan söz etmemiştir.
Faiz sebep, enflasyon neticedir. Bu da benim tezimdir.
Banyo suyumu alıyorum, tuvalette kullanıyorum. Ya ben 30 sene devlet memurluğu yaptım.
Kullarımın halini soruyorum, iyidir iyidir. Bak şu zavallı Ferzo'nun haline. Niye bana haber vermiyorsun oğlum?
Ah bir bilse, bilmiyor zar. Yoksa hemen buyruğunu veriverir.
İstasyon talebiniz var. Öyle mi? İçişleri Bakanıma da söyledim. Ulaştırma Bakanım da yanımda. Ona da talimatı vereceğim. Buyruğumu vereceğim ve inşallah istasyon sorununu da inşallah halledeceğiz.
İstek buyruk şey edebiliyor muyuz ya? Bu mesele kadar olmasa da ufak tefek bazı meseleler var, onu söylesek. Randevu alamıyoruz bilin mi?
Kolonoskopi olacağım. Hortum sokacak da götüme. Hortum sokacak götüme ya. 6 ay 8 ay sonra bana sıra veriyor ya.
Ne diyordum? Bunlar ufak tefek dertler. Oysa nelerin üstesinden geldik biz be.
Ben 1982 yılında İstanbul'da askerlik yaparken hani hikaye gibi anlatılır ama gazozla tıraş olurduk. Haftada bir gün su gelirdi. İstanbul'un merkezinde Kağıthane'de haftada bir gün su olurdu.
Cumhurbaşkanımız 1994 yılında belediye başkanlığı olunca belediyeciliğin tarihini yazdı.
Affınıza sığınarak söylüyorum, affedersiniz de taşından siliyorduk ya. Ne çabuk unuttunuz. Hiç unutmam. Onlar gelmeden fayton vardı. Her yer bok kokardı. Geldiler. Her şey değişti. Ampulü, metroyu, dört çeker arabayı. Allah ne verdiyse. Hatta hızını alamadıydılar da 82'de yapılan Van 100. Yıl Üniversitesi'ni, 92'de açılan Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'ni de yaptılar. Geriye yolculukta bir ustaydılar adeta. Hatırlayacaksın, bir yaşındayken Esenboğa Havalimanı'nı da yaptıydı.
Esenboğa Havalimanı'nı kim yaptı? Biz yaptık, biz.
Dur ya, kendi yaptığım geyikten yoruldum. Arkana yaslan ve öfkeni sırtlan. Dedi ki babacığım, oy yoksa hizmet de yok.
Yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Bak şu anda Hatay garip kaldı. Hatay masum kaldı.
O sustu, bakanı konuştu.
Teslim ettiğim, evlerine misafir olduğum vatandaşlarımızın söylediği şu: Allah razı olsun. Eğer ölüler de yoksa vallahi yıkıldı iyi olmuş. Bize mis gibi villa verdiniz diyorlar.
İki tane çocuğum var. Çadırım bile yok. Konteyner başvurusu yaptım. O da onaylanmadı.
İnsanlar yem torbalarında gömdü sevdiklerini bir kefen bulamadığı için. Bir demir makas bulamadıkları için insanların anaları babaları saçlarını yolarak can verdi. Ama insan pişkin olmaya görsün. Tam bir yıl oldu, deprem şehirleri yaralarını sarmayı bekliyor. Hatay o gün neyse bugün de aynı acıyla yanıyor.
3 gün bizi terk ettiniz ölüme. 3 gün bizi terk ettiniz. İstemiyoruz sizi.
Kürsüler kuruldu. Bir yıldır halkın yüzüne bakmayanlar anma şovuna geldi. Ha, şov demişken iktidarla muhalefetin en güzel yaptığı iş. Önce yüzü kızarmayanlardan Lütfü Savaş göründü sahada. Hani CHP'nin halkın öfkesini kim deyip yeniden aday yaptığı isim.
Bana karşı bir kumpas vardı. 31 Mart akşamı herkes algıyla gerçek arasındaki farkı görecek. Korkmayacağım, sinmeyeceğim, yılmayacağım. Hatay bizim canımız.
Bu siyaset dilini öğrendikleri de sahada yuvalandı. O da dedi Fatiha okuyoruz, saygı duyun, saygısızlar.
Cesetlerimizi kefen bulamadık biz ya. Eşyalarıyla attık mezara.
Bu adamların depremzedelere ayar verdiği yerlerde insanlar hala çadır ve konteyner kentlerde yaşıyor. O esnada ne oluyor? Deprem konutları için çekiliş. Bu çekilişte evlerden biri kime çıkıyor? Bingo. AKP'li isim Şamil Tayyar. Tıpkı AKP'li Şanlıurfa Milletvekili Asuman Hanım'a çıktığı gibi. Soruyorlar Şamil Tayyar'a. Diyorlar ne iş? Diyor ben değil ya, kardeşim oturacak. Tapuyu da onun üstüne yapacağım. İyi be hacı. Bak içimize su serpildi şimdi. Söyle kardeşim söyle. Ağzın bal yesin. Burada sen söyle. Bir rahatladın mı? Yeniden reise dönersek ne diyordu?
Yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa O şehre herhangi bir şey
Kim kime ne verir bilinmez ama bir pipi uğruna kimler kimlerle beraber onu anlatayım ben sana. Hasan Kara, MHP'den Kilis Belediye Başkan adayı. Bir zamanlar AKP vekiliydi. Yıl 2008, abimizin çocuğunun bir sünnet işi var. Koskoca vekilin oğlunun küçük işi küçük salonda olacak değil ya. Ne lazım abime diyorlar. Şak, bakanlığa bağlı spor salonu tahsis ediliyor. Stadyumun zemini ayarlanıyor. İçişleri Bakanlığı'na bağlı İl Özel Müdürlüğü çevre düzenlemesini hallediyor. Ya İçişleri Bakanlığı yapar da Enerji Bakanlığı durur mu? Dev aydınlatma direkleri de benden diyor. Yani merkezi yönetimle, devletle yerel yönetim işi hallediveriyor. Hayat be dostum. O dönem MHP'li isim İsmail Hakkı Bey sünnet düğününe tepki gösteriyor. Devletin imkanlarıyla, devletin işçisiyle, siyasi gücünle düğün yapıyorsun. Olacak iş değil. Okumuş mu bilmiyorum ama özetle yapacağın işi minvalinde konuşuyor. Ah be hayat. Gel zaman git zaman. MHP'li ismin tepki gösterdiği AKP'li isim nereden aday oluyor? Ya MHP'den başkan adayı gösteriliveriyor. MHP demişken bu hafta büyük oyun Bahçeli dayımın ferasetiyle bozuldu.
Astronot Alper Gezer Avcı kardeşimizin uzaya gittiği, Türkiye'nin başını yükseklere çevirdiği şu dönemde bir dizi film vasıtasıyla Dilber karakterinin servis edilmesi de bir başka örtülemez çelişki ve zamanlama itibariyle manidar bir komplo emaresi taşımaktadır.
Her kuşu öpmüştük ama bir dilber kaldı şakaları yapabilirim ama yapmıyorum. Ama Bahçeli dayıcım şeyi soracağım. Sahi sizin adama ne ettiler bu hafta ya? Şanlıurfa'da aday tanıtım toplantısı. Reisin yanında boncuk gibi diziliyor abilerimiz. Dikkat et sağdaki abime, bir tutabilse eli neler edecek? Bacım bir dakika ya, dardayım ha. Oğlum biz elimizi nereye sokacağız lan? Şşt, ver lan. Ayıp oluyor. Oğlum bizim el havada kaldı ya. Nasıl sokacağımızı da bilemedik. Nereye kaldırsak ne edeceğimizi bilemedik ya. Oğlum azıcık tutayım lan. Ya güldük eğlendik. Bu totonla güldüklerini, seni yönettiğini hatırlayıp yanına da muhalefetin aynısının laciverti olduğu gerçeğini koyup çayından bir yudum al. Sonra da şeyde aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.